Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında tavuklu patates yapacağım. Menümüzde bu var. Sizin menünüzde neler var? Tavuk patateslerimi soydum. Tavuklarımı yıkadım. Hazır onlar da. Hem çok kolay, basit yemek bu. Hem de çok lezzetli oluyor. Fırın kokulu. İçine salça sos yapacağım. 250 derecede 200 yeter herhalde. Yemeğim oluyor. Bayağı kızarmış yemeğim. Öf öf öf. Çevireyim bakayım şöyle. Etlerini alt üst, arkası da kızarsın. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak için ne bekliyorsunuz? Abone olun lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi biraz daha kızarsın.
Ama polis bile alacaktı, İzmir bile alacaktı. Bayağı.
Herkes çekiyor.
Yani yatırım amaçlı. İzmir'e şöyle istedim ben. Bak oradan beri CHP'de.
Ne kadar çekmen gerekiyor?
17 en azından.